Coğrafi keşifler denince herkes Kolomb'u, Vasco da Gama'yı bilir. Ancak pek az kişi Portekiz kralının oğlu Denizci Henry hakkında bilgi sahibidir. Halbuki Denizci Henry coğrafi keşiflerin babasıydı. Hiçbir yer keşfetmemiş ve hiç deniz aşırı yolculuğa çıkmamış olmasına rağmen. Denizci Henry Sagres'te bir denizcilik akademisi kurdu. Matematikçi, haritacı, astronom, kaptan ve öğrencileri bir araya getirdi. Eski deniz seyahatlerinin jurnallerini toplattı. Okula gelen Portekizli, İspanyol, İtalyan ve Arap denizciler Denizci Henry'e daha iyi haritalar, daha gelişmiş navigasyon cihazları ve astronomi tabloları hazırlamasında yardımcı oldular. Denizci Henry denizcilik faaliyetlerine servetler akıttı, deniz seyahatlerini ve şeker kamışı plantasyonlarını finanse etti. Denizci Henry'yi bu çalışmalarında iki amaç motive etmişti. Birincisi altın, ikincisi Afrika'da olduğuna inanılan ve Avrupa'yı Müslümanlardan kurtaracağına inanılan Presbiter John'u bulmak. Henry, Afrika'nın batı kıyılarını keşfedecek mükemmel gemiler tasarladı. Denizcilik teknolojisinin okyanusları ana yollara dönüştürdüğü bir çağda denizcilikteki imkanları görmüştü. Portekizliler öncelikle Afrika'nın batısındaki Madeira adalarını keşfettiler. Sonra Azor adalarını, köle emeği kullandıkları şeker kamışı plantasyonları kurdular. on beşinci yüzyıl sonunda altı yüz bin ton şeker ihraç etmişlerdi. Portekizliler Afrika'nın batı kıyıları boyunca kuzeyden güneye adım adım indiler. bin dört yüz kırk dörtte Senegal ırmağını, bin dört yüz yetmiş üçte Ekvator'u geçtiler. bin dört yüz seksen ikide Kongo ırmağına geldiler. Başardıkça cesaretleri arttı, yaptıkça geliştiler. Avrupa'nın en batısında okyanusla İspanya arasına sıkışmış bu küçük ülke denizcilikle büyük bir servet ve güç elde etti. Tarihin en ilgi çekici antlaşmalarından biri Papa'nın öncülüğünde Portekiz'le İspanya arasında imzalanan Tordesillas Antlaşması'dır. Bu antlaşmayla bu iki denizci ülke dünyayı nüfuz alanlarına ayırdı ve dünyayı paylaştılar. Bunu yaparken ne Kızılderililere ne Afrikalılara sormadılar. Hatta Osmanlı'ya bile sormadılar. Cabo Verde adası başlangıç kabul edilerek bu noktanın bin beş yüz elli kilometre batısından kuzey-güney doğrultulu bir meridyen kabul edilerek bu çizginin batısı İspanya'ya, doğusu Portekiz'e verildi.
Keşfedilmiş ve keşfedilecek her yer. Bunun iki istisnası oldu. Brezilya, İspanya bölgesiyken Portekiz'in ve Filipinler Portekiz'e ait olması gerekirken İspanyolların oldu. Kristof Kolomb'un deniz seferleri sonunda oluşan bir takım sorunları gidermek amacıyla yapılan Tordesillas Antlaşması süresiz bir antlaşmaydı. Ancak denizcilik yarışına sonradan katılsalar da Hollanda, İngiltere ve Fransa için bu antlaşmanın bir bağlayıcılığı olmadı. Portekiz ve İspanya bin beş yüz yirmi dokuz Zaragoza Antlaşması'yla yeni bir paylaşım daha yaptılar. Pasifik Okyanusu İspanya'nın, Asya ve Hint Okyanusu ise Portekiz'in oldu. İspanya'nın payına düşen bölge fethedilmesi çok kolay bir bölgeydi. Bunu Cortes'te ve Pizarro'da gördük. Ancak Portekiz'in payına düşen bölge eski dünyaya aitti. Güçlü uygarlıklar ve güçlü mikroplar barındırıyordu. Portekiz'in işi hiç kolay değildi. Zaman içerisinde Portekiz fetihleri durdu. Avrupa'dan gemisine binip doğrudan Hindistan'a giden ilk insan Portekizli denizci Vasco da Gama'dır. Baharat Hindistan'dan Mısır yoluyla ve Venedikli tüccarlar eliyle Avrupa'ya taşınıyordu. Özellikle Portekizliler Venediklilere bağımlı olmak istemiyorlardı. Bu yüzden Hindistan'a Avrupa'dan doğrudan gidecek bir yol arıyorlardı. Afrika'nın batısında yaptıkları keşifler onlara cesaret verdi. Bartolomeu Diaz Afrika'nın en güneyine indi. Ümit Burnu isminin Fırtınalar Burnu isminden daha cesaret verici olduğuna kanaat getirdi. Portekiz Kralı ikinci. Joe, Vasco da Gama'ya Afrika'nın güneyinden Hindistan'a gidecek bir yol bulma emri verdi. sekiz Temmuz bin dört yüz doksan yedide dört gemi ve yüz yetmiş denizci ile Lizbon'dan yola çıkan Gama, dört Mart bin dört yüz doksan sekizde Mozambik'e ulaştı. Ardından ulaştığı Kenya'da Hindistan'la ticaret yapan kaptanlarla tanıştı. Bu kaptanlardan birini yanına rehber olarak aldı. yirmi Mayıs bin dört yüz doksan sekizde insanlık tarihinin en büyük deniz seferlerinden biri başarıyla gerçekleştirildi. Vasco da Gama Avrupa'dan gemisiyle yola çıkıp Hindistan'ın Calicut limanına ulaşmıştı. Calicut kralı Zamorin, Vasco da Gama'nın Portekiz kralının elçisi olduğunu duyunca huzuruna kabul etti. Ancak Vasco da Gama iyi bir siyasetçi ve diplomat değildi. Krala çok basit hediyeler sundu ve huzurdan kovuldu. Vasco da Gama Portekiz'e ancak iki gemiyle dönebildi. yüz yetmiş denizcisinden ancak elli beşi hayattaydı. Hayatını kaybedenler arasında Vasco da Gama'nın kardeşi de bulunuyordu. Vasco da Gama bin beş yüz ikide ikinci seferini, bin beş yüz yirmi dörtte üçüncü seferini gerçekleştirdi. Üçüncü seferinde Hindistan'da sıtmadan öldü. Portekizler ticaret, gerekirse kabadayılık ve savaş arasında gidip gelen bir stratejiyle güçlü bir topun en iyi antlaşma sağlayıcı olduğunu gördüler. Hint sahili boyunca ticarethaneler kurup Portekiz'e karabiber taşıdılar. Portekizlilerin Hint okyanusunda on yıllık tacizin ardından Müslüman devletler bir araya geldi. Osmanlı, Memlük, Gucerat ve Kalikut sultanları yüz parçalık bir donanma oluşturdular. Bu donanma Portekiz gemilerine saldırdı. Ancak Portekiz'in gelişmiş denizcilik teknolojisi ve iyi topları Müslüman armadayı yendi. Portekizliler on altıncı yüzyılda Hindistan'ın güneybatısındaki Goa'yı ele geçirip burada Avrupa standartlarında bir şehir kurdular. Ayrıca Güney Çin açıklarında Macao adasını yine ele geçirip bu bölgede ticarethaneler kurdular. Portekizlilerin toplarını kopyalayıp Portekizlileri durdurmaya çalışsalar da Hint Okyanusu'nun sultanlıkları en sonunda Portekizli tüccarlara şehirlerini, ülkelerini açtı. Baharat adalarının giriş kapısı konumundaki Malakka Sultanı'ndan imtiyaz alan Portekizliler, Sultan bu imtiyazdan vazgeçince Malakka'yı fethetti. Böylece Baharat Adaları'nın giriş kapısını ele geçirmiş oluyorlardı. Malakka valisi Pires şöyle dedi: Malakka'nın hakimi kim olursa Venedik'in gırtlağını ele geçirmiş olur. Portekizler kazandıkları bu büyük başarılardan sonra Çin'i bile ele geçirebileceklerine inanmaya başladılar. Portekiz kralı bin beş yüz on yedide Vali Pires'e Çin'e gidip ticaret ve barış imkanlarını araştırmasını istedi. Pires Çin'e vardı ancak ciddiye alınmadı. bin beş yüz on yediden bin beş yüz yirmi bire kadar Çin memurlarını huzura çıkmak için ikna etmeye uğraştı. Huzura bin beş yüz yirmi birde çıkabildi. Pires Çin sarayında müzakerelerde bulunurken Malakka Sultanı'ndan Çin İmparatoruna bir mektup geldi. Malakka Sultanı Pires'i kendi tahtını çalmakla suçluyordu. Ayrıca Çinli memurlar Pires'i yamyamlıkla ve casuslukla suçladılar. Bu esnada Bir elçinin başına gelebilecek en kötü şey gerçekleşti. Çin İmparatoru aniden ölüverdi. Pires ve maiyeti hapsedildi. Pires'e ne olduğu tam olarak bilinmiyor. Çeşitli iddialar var. Bu iddialardan biri olaydan yirmi yıl sonra Çin'i ziyaret etmiş bir Portekizli rahibin iddiasıdır. Portekizli rahibe göre Pires bir zengin Çinli kadınla evlenip bir köyde yaşamaya mahkum edildi. O köyde Portekizce bilen bir genç kızla tanışmıştı. Bu kızın Pires'in kızı olduğunu iddia etti. Pires'le birlikte hapsedilen bir denizci Pires'in zindanda öldüğü iddiasında bulundu. Ancak güçlü ihtimal Pires de maiyetiyle beraber aynı akıbeti paylaştı. Çinliler Portekiz elçilik heyetini önce boyunduruğa vurdular, sokaklarda gezdirip küçük düşürdüler. Ardından elçilik heyeti idam edildi ve uzuvları kesildi. Her bir erkeğin penisi doğranıp ağzına tıkıldı. Bedenlerin parçaları mızrakların ucuna takılıp Guangzhou sokaklarında gezdirildi. Pires'in sonu ne olursa olsun o tarihlerde dünyanın gerçek merkezi Çin'di. Ateş gücü ve toplar Avrupalıları Çin nezdinde itibarlı yapmaya yetmiyordu. Aztekleri çökerseler, toplarıyla Hint okyanusunu ticarete açsalar da gökyüzünün altındaki her şeyin kapı muhafızlarını etkilemek için daha fazlasını yapmaları gerekiyordu. Batı'nın denizci, top ve Rönesans'ına rağmen doğulu toplumsal gelişme bin beş yüz yirmilerde Avrupa'nın çok ilerisindeydi. Magellan Portekizli bir asker. Bir savaşta bacağından sakatlandı. Hindistan'a daha kısa, daha az masraflı bir yol bulabileceği teklifiyle Portekiz kralına başvurdu. Portekiz kralı Magellan'ı aşağıladı ve kovdu. Magellan da Portekiz'in rakibi İspanya'ya başvurdu. Magellan İspanya'dan yola çıkıp sürekli batıya giderek dünyanın çevresini dolaşma projesini ilk başlatan insandır. Filipinler'de yerlilerle yaptığı bir savaşta öldü. Arkadaşı Elcano bu seyahati tamamladı. Magellan'dan günümüze Amerika kıtasının en güney ucundaki Magellan Boğazı ve sakin anlamına gelen Pasifik Okyanusu isimleri kaldı. bin beş yüz on dokuz bin beş yüz yirmi iki yıllar arasında dünyanın çevresini dolaşma macerasına katılan iki yüz otuz yedi denizciden sadece on sekizi İspanya'ya sağ salim dönebilmişti.